Merhaba. Bugün sizlerle bir platonik açılım yapacağım. Önce şu destelerimi şöyle enerjilerini temizlemek istiyorum. Platonik aşk açılımı yapacağım. Kapsamlı bir açılım olacak bu. Deste seçimi olmayacak arkadaşlar. Kolektife yapmak içimden geldi. Şu adaçayı tütsümüz de şurada bize eşlik etsin. Ve hemen başlayalım. Evet. Aklınızdaki kişi, özellikle platonik aşklar için ifade ettiğim gibi Osho dönüşüm destemi de bu açılımda kullanmak istiyorum. Bundan sonra nasıl açılımlar olsun? Aslında genel açılımlar da yapmak istiyorum. Onlarla ilgili fikirlerinizi de lütfen paylaşın, aktarın arkadaşlar. Evet. Osho destem. Lightseer destem. Enerji kartlarımız ve kuantum kehanet kartlarımız ve Laro tarotu kullanacağım. Laro tarotu <laughs> çok seviyorum. Yani çok güzel mesajlar verdiğini düşünüyorum. Bu şekilde hazır adaçayımız sürerken desteler açık bir şekilde kalsın da istedim. Bu arada açılan kartlar da çok manidar. Yıldız ve sevgi dolu kadın kartı o şekilde gelmiş. Şimdi şöyle bakalım. Öncelikle şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Şu an platonik olarak düşündüğünüz kişi, aklınızdaki kişi hayatında neler yaşıyor? Şu an nasıl bir süreçte? Buna dair derken attı kartlar. Buna dair evet. Evet arkadaşlar, şu an yoğun bir gündemi olduğunu söyleyebilmek mümkün. Bu kişinin şu anki enerjilerinde, hayatında neler oluyor diye sorduk. 3 kart alacaktım. Ve 4. kartta kendine attı. Alalım bakalım. 1, dua, arzu, geçmişi bırakmak ve hayal. Şuradan da Hatta Laro'dan alayım. Devam edelim. Netledim mi şu an görüntü bakıyorum ama daha mı iyi? Böyle daha iyi gibi. Şöyle bir teyit edeyim. İyi gibi gözüküyor, evet. Bakalım bu kişinin şu an hayatında ne gibi gündemler var? Niyet ettiğiniz kişi, özellikle platonik aşkınızın hayatındaki gündemleri sormak geldi içimden önce. Nasıl bir gündemle uğraşmakta? Sizden bağımsız olarak soruyorum elbette. Evet. Hemen okumaya geçelim. Bir tane de enerji kartı alayım madem elimiz uzandı. Bir tane de enerji kartı alalım. Dinlenme ve yenilenme geldi arkadaşlar. Evet, hemen şöyle kartlarımı düzenleyip başlamak istiyorum. Öncelikle bu kişi bir sorgulama, bir dinlenme, bir arınma sürecinden geçiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Çokça dua ettiği, bir konuda tamamlanmak, artık sonuca ulaşmak istediği, bu konuyla alakalı da çok dua ettiği, çok hayal kurduğu, çok fazla düşündüğü bir süreçten geçmekte. Bu netliği sağlayamamak, evet, şu an daha iyi gibi. Dolayısıyla bir konuda artık bir son noktaya ulaşmak istiyor. Dünya kartıyla beraber tamamlanmak, kapanmak, bitirmek istiyor. Bu her konuda olabilir ve bu konuda çok fazla dua ettiğini, düşündüğünü, meditasyon yaptığını, ibadet ettiğini söyleyebilirim. Tabii ki kendi durumuna göre alabilirsiniz. Çok arzuladığı bir şey var arkadaşlar. Özellikle maddiyatla alakalı arzuladığı bir şey var. Ve eline geçen bir para varsa, eline geçen bir imkan varsa, maddi bir imkan bu özellikle. Bunu korumak istediğini görüyoruz. Yani ya sanki bu parasal konularda bir doyuma, bir tatmine ulaşmak istediği için çok dua ediyor ve bununla alakalı ritüeller bile yapıyor olabilir. Paralar ona aksın istiyor ve bunu da korumak istiyor. Kimseyle paylaşmak istemiyor. Böyle bir gündemi var bu kişinin. Ve aynı zamanda geçmişi bırakmak ve o kartıyla beraber sanki geçmişte onun hayatında önemli bir kimse olmuş gözüküyor arkadaşlar. Çok etkili bir durum olmuş. Geçmişteki kendisini, kendi benliğini veya geçmişteki o kişiyi artık bırakmak adına o kişinin hayatındaki etkisini nasıl diyeyim, bitirmek istiyor. Ve yine hayal kartı gelmiş. Dinlenme, dua, hayal, çok fazla hayal kuruyor. Ne konuda hayal kuruyor? Kafasının karışık olduğu konularda özellikle sanki maddi anlamda da bir kudrete ulaşmak istiyor. Kendisi bir doyuma ulaşmak istiyor. Bu doyumu yakalamak için çok fazla hayal kurduğunu, dua ettiğini de görüyoruz. Yani hayatında tamamlanmak istediği bir takım konular varmış bu kişinin. Peki.
Şimdi peki bu kişinin size karşı anın enerjilerinde enerjisi nedir dedim. Komşu olasılıklar kartı attı. Başka kart atacak mı? Aslında bir kartı niyet aldım ama. Evet, bunu da almak istiyorum. Bu dönen kartı da almak istiyorum. Sihirbaz ve ayna. Bu kişinin size karşı enerjileri nedir? Genel enerjileri nedir? Modu nedir? Minnettarlık ve mücadele. Evet. Şimdi arkadaşlar, bu kişi sizinle alakalı özellikle farklı ihtimalleri düşünüyor. Siz onun hayatına aslında çiçek açtırmış, onun hayatında farklı alanları da görmesini sağlamış bir kişi olabilirsiniz gibi geldi bana sanki. Bu şekilde yorumluyorum minnettarlık kartının altına geldiği için. Yani iyi ki onu tanımışım. O bana hayatı farklı kapılardan, farklı pencerelerden bakmayı gösterdi. O benim ufkumu açtı. O bana iyi geldi aslında. Ve artık çaresiz olduğumu düşünmüyorum gibi bir durumu var. Yani böyle bir durum yaşamış olabilirsiniz. Ve sihirbaz ayna kartıyla beraber bakın sizin ateş ve su elementini bir arada tutabilen özel bir insan olduğunuzu ve ona mücadele etmesi gerektiğini öğrettiğinizi, sanki sizin bu kişiye bir takım öğretileriniz olmuş. Belki bu kişi bir sıkıntıdaydı, ona farklı bir açıdan bakması gerektiğini gösterdiniz. Bu tarz bir etkileşimde olabilir gibi gözüküyor. Tabii duyguları sormadık. Yalnızca burada modunu sorduk arkadaşlar. Şimdi biraz da duygularına bakalım istiyorum. Bu kişi, bu platonik aşık olduğunuz kişi size karşı ne hissediyor? Yani size karşı bir şey hissediyor mu? Yoksa farklı mı görüyor sizi? Bunu soralım. Bu kişi size karşı ne hissediyor? Duygularını soruyorum. Düşüncelerini değil. Sadece şu an duygularını öğrenmek istiyorum. Aklınızdaki kişi size karşı ne hissediyor? Platonik aşık olduğunuz kişi size karşı ne hissediyor? Kaç oldu? İmparatoriçe, kılıç dörtlüsü, asa dörtlüsü, para sekizlisi. Aralardan da alalım. Bu kişi size karşı duyguları nelerdir? Oh. Şunları almıyorum ama şunları alacağım. Zaman, araç. Bu kişinin size karşı duyguları nelerdir? Of, ay çok fazla kart atıyor arkadaşlar. <laughs> Evet, duyguları yok diyemeyeceğim sanki. Yükselme. Son bir kart. Son bir kart arkadaşlar. Bir kart istiyorum lütfen. Yoksa ben kendim seçeceğim. Evet. <coughs> O bu kartı aldım. Aslında şu da gelmek istemişti oraya ama yalanmış bu da zaten. Aşık kartı son anda kendini atmaya kalktı ama lakin ki artık limitimiz doldu arkadaşlar. Şu kısım ikisi birlikte atmıştı. Ben bunu seçmiştim. Sonradan bunu da almak istedim aslında. Zaten çok da farklı bir şey <laughs> gelmedi. Bu kişinin size karşı duyguları nedir? Büyük başarı. Ve dönüm noktası deste altı. Ve burada da kupa dörtlüsü deste altı. Ve burada da arkadaşlar aşık kartımız deste altında. Adaçayını çok seviyorum ama alerji yapıyor. O yüzden kusura bakmayın lütfen. <laughs> Evet, bu kişinin size karşı duygularına baktığım zaman bu kişi özellikle sizin çok başarılı, çok parlak bir insan olduğunuzu görüyor. Bolluk, bereket, cömertlik, ihtişam, her şey sizinle beraber sanki sizi çok özel bulduğunu ve hayranlık duyduğunu söylüyor. Aranızda belli bir zaman geçirmiş olanlarınız olabilir. Yani her ne kadar platonik olsa da sizinle zaman geçirme fırsatı bulmuş olabilir bu kişi. Ve bu geçirmiş olduğu zamanı çok kıymetli buluyor bu kişi. Ve aslında sizin bu noktaya, bu bolluk ve bereket enerjisine de zamanla ulaştığınızı, zamanla bu noktaya geldiğinizi, bu imparatoriçe enerjisine zamanla geldiğinizi düşünüyor sizinle alakalı ve hayranlık duyduğunu söyleyebilirim. Kılıç dörtlüsü ve araç kartı geldi. Çok fazla sizi düşünüyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Oturup yatıp durduğu yerde sizi düşünüyor olabilir ve size sanki bir aracı göndermek istiyor, bir haber göndermek istiyor, bir araç vesilesiyle size ulaşmak istiyor ama bunu nasıl yapabileceğini henüz çözebilmiş değil. Çok fazla düşündüğünü görüyorum. Asa dörtlüsü ve yükselme aslında sizin bir arada yaşanabilecek, güzel bir ilişki kurulabilecek bir insan olduğunuzu, sizinle birlikte yaşamak isteyebileceğini, sizinle aynı ortamda olmak isteyebileceğini, sizinle bir kutlama, bir nişan, bir birliktelik belki de yaparsa şayet kendisinin de yükseleceğini, yani sizin bereket enerjinizden, sizin bolluğunuzdan, ışığınızdan onu da nasipleneceğini sanki düşünüyor bu kişi. Ve para sekizlisiyle beraber aranızda Sanki bir takım konular emek vermeye dair, çalışmaya dair, iş hayatına dair sıkıntı yaratmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Felaket ve yalan kartıyla burada 4 rakamı da önemli olabilir. Ayın 4'ü de önemli olabilir. Dörtlü bir vade de olabilir. Sanki böyle bir süreçte aranızda bir yıkım, bir felaket, bir sorun yaşanmış. Parayla alakalı bir konu olabileceği gibi, dediğim gibi emek vermekle alakalı bir durumda olabilir. Burada sanki bu tasviri siz gibi yorumluyorum ve siz çok çalışkan, çok bereketli bir insanken belki bu kişi bir yıkıma uğramış olabilir parasal bir konuda. Çünkü biraz önce öyle bir hayali dileği de vardı. Bu durumda sanki bir yalan, bir ihanet var. Sizden ona, ondan size olabilir ama hani güzel başlamış her şey ve sanki sonunda bir felaket olmuş gibi de bir durum var. Bilmiyorum platonik aşıksınız ama böyle bir etki geldi ve sizi büyük bir başarı olarak görüyor. Sizi büyük bir fırsat olarak gördüğünü de söyleyebilirim. Biraz karışık, kupa kartları vermedi. Daha çok bir hayranlık ve bir düşünme süreci olduğunu, aslında bu kişinin de size karşı platonik aşık olduğunu söyleyebilmek mümkün gibi açıkçası. Peki. Şunu soracağım size, sizinle alakalı düşünceleri nedir? Evet, yine bir değer <laughs> arkadaşlar. Evet, dünya deste altında ama yani bir parasal konu var burada açıkçası. Çok mu zenginsiniz? Çok mu varlıklısınız? Çok mu değer görüyorsunuz? Bilemiyorum. Bakalım çözeceğiz şimdi. Size karşı düşüncelerini soruyorum. Şu anki anın enerjisindeki düşüncelerini soruyorum bu kişinin. Bakın para sekizlisi yine geldi. Değer kapısı. Güneş. Para prensi arkadaşlar. Para, para, para. Varlığı bir dert, yokluğu yara diyorum. Bu nedir yahu? <laughs> Bu nasıl bir platonik aşk açılımı Allah aşkına? <laughs> Yani hayret doğrusu. Bu kişi sizin iş arkadaşınız olabilir. Ortak bir iş yapmış olabilirsiniz. Bu kişiyle bir alışverişiniz olmuş olabilir. Evet. Bir para mevzusudur dönüyor. Bakalım. Bilgelik ve son bir kart. Evet. Değişim. Düşüncelerini sormuştuk. Şuradan da almak istiyorum.
Şu yine ters dönen kartı alacağım. İleri geri. Bir ileri bir geri. Yok. Bir ileri iki geri. Bu neydi böyle? Aile arkadaşlar, rehberler, arkadaşlar bu kişiyle arkadaş olabilirsiniz. Siz aranızda bir para muhabbeti geçmiş olabilir. Bir ileri bir geri bir bağlantınız olabilir. Yani ne olduğunu tam siz de çözememişsiniz sanki, o da çözememiş. Ve şöyle bir şey var. Sizi çok değerli buluyor. Değerli bulması da boşa değil çünkü gerçekten siz çok değerli birisiniz arkadaşlar. <laughs> Bunu söyleyebilirim. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, pozitifsiniz, sürekli olarak kendinizi yükseltiyorsunuz. Parasal konularda, mesleki anlamda, kariyerle alakalı alanlarda da girişimcisiniz. Adım atmaktan çekinmiyorsunuz. Bakın sizin kendinize ait bir imparatorluğunuz olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Bu kişi para sekizlisi ve imparator kartıyla özellikle işinizle alakalı, varlığınızla alakalı, maddi manevi varlığınızla alakalı büyük bir imparatorluk kurduğunuzu düşünüyor bu kişi sizin. Ve bakın güneş ve bilgelik kartıyla hani maddi anlamda, materyal anlamda bu imparatorluğu kurmuşsunuz ama manevi anlamda da büyük bir bilgeliğe sahipsiniz arkadaşlar. Geniş bir perspektife sahipsiniz. Büyük bir olgunluğa sahipsiniz. Ruhsal olgunluktan bahsediyorum. Hayatı görmüş, yaşamış, olgunlaşmış, bunu sindirmiş ve şimdi tadını çıkarıyor gibi bir durumunuz var. Yani hayatın büyük bir yönünü ele almışsınız. Büyük bir bilgeliğe ulaşmışsınız onun nazarında. Para prensi ve değişimle beraber aslında şunu görüyorum. Ben belki de bu kişi size ufak bir adım atmak istiyor olabilir. Veya parasal konularda sizin bir girişimde bulunduğunuzu düşünüyor olabilir. Bir değişim durumu var. Adım atmak, değer vermekle alakalı bir girişim durumu var düşüncelerinde ama daha çok düşünceleri parasal konularda ve bakın aranızdaki bağlantı ileri geri bir tahterevallinin bir ucunda, hani bir sağa bir sola gidiliyor ama hani ortada bir ilerleyiş yok. Anlatabiliyor muyum? Yani bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Hani yerimizdeyiz. Yani yerimizdeyiz. O da yerinde, benimle alakalı, ben de onunla alakalı yerindeyim. O sanki daha çok işine gücüne odaklanıyor gibi bir durum var. Net oldu mu şu ara? Ay gerçekten bu kişi çok değişik bir kafa yapısı olan bir kişi arkadaşlar yani. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Şunu soracağım. Madem böyle bir durum var, madem zaman geçirdiniz ve tanışıyorsunuz. Bu kişi sizin ona karşı nasıl hisleriniz olduğunu düşünüyor? Yani itiraf ettiniz mi? Efendim hissediyor mu sizin ona karşı ilginiz olduğunu? Evet. Bunu sormak istiyorum. Sizin ona karşı nasıl hisleriniz olduğunu düşünüyor bu kişi?
Hepsini alacağım. Hepsini <laughs> alacağım. İçimden geldi. Evet arkadaşlar, bu kişiye belki siz duygularınızı itiraf etmediniz ama bu kişiyle aranızda bir telepatik bağlantı var. Bunu hissediyor, biliyor. Ve onu çok sevdiğinizi, ona karşı çok şefkat duyduğunuzu, hatta bir adım atmak istediğinizi, hatta aranızda ruhsal bir bağlantı olduğunu düşündüğünüzü hissediyor bu kişi. 3 rakamı 17, 11 rakamı dikkatimi çekiyor. 41, 14, 11 böyle bir ruh eşi bağlantısı hissettiğinizi düşünüyor olabilir. Bir ruhsal yolculuk içerisinde olduğunuzu düşündüğünüzü düşünüyor olabilir. Tarottan da alacağım. Bu kişi sizin ona karşı ne hissettiğinizi düşünüyor. Para yedilisi. Yani emek vermişsiniz sanki siz bu kişi için arkadaşlar, bir dostunuz da olabilir elbette. Kılıç ası, kılıç beşlisi. Evet, bu kadar büyük sevgileriniz varken, çok emek vermişken belki artık hani net bir kararla arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Kafanızın karışık olduğunu düşünüyor. Etrafınızda sizi yönlendiren farklı insanların beyninizi yediğini düşünüyor. Karga gibi. Ve sizin kendinizi biraz daha yalnızlaştırdığınızı, kendinize odaklandığınızı düşünüyor bu kişi. Açıkçası aranızda yani sizin ona karşı duygularınızın olduğundan emin ama şu an sanki farklı dışsal faktörlerden dolayı sizin artık biraz daha kendinize yöneldiğinizi düşünüyor. Peki son sorum, bu kişi tüm bu koşullar altında sizinle alakalı ne yapmayı planlıyor? Yani bir adım olacak mı? Duygularını ifade edecek mi? Veya nasıl bir adım olur? Bunu soruyorum. Burada çok fazla dişil figür çıktı açıkçası. Bu kişi bir depresyon, bir melankoli içerisinde ve sizin yükselişiniz, sizin ön plana çıkışınızın aslında sizin için adil olduğunu düşünüyor. Ve uzaklaştığınızı ve uzaklaşacağınızı düşünüyor. Çünkü siz kendi değerinizin farkına varmışsınız ve ona karşı çok soğuk olduğunuzu düşünmekte. Dolayısıyla bir adım atma niyetinde olmadığını düşünüyorum. Yani bu gücü kendinde bulamıyor. Çünkü sizi oldukça yeterli ve etkili görüyor ve sanki artık onu istemeyeceğinizi düşünüyor. Zaten evet, bakın bu kişiler arasında ciddi bir telepatik bağlantı var arkadaşlar.
Sanki size bir takım telepatik bağlantılar gönderip zihninizi karıştırmaya çalışacak. Aranızda büyük bir dönüşüm süreci yaşandığını ifade ediyor ama hani somutta bir eylem var mı? Yok gibi açıkçası. Çünkü bakın bir takım statüko farklılıkları var. Bakın bu kişi başkalarından yardım da alıyor olabilir. Kendini yükseltmeye çalışacak olabilir ama bakın yokluk bilinci. Bu kişide bir yokluk bilinci, bir kıtlık bilinci var. Yeni başlangıçlar yapmak istese de, sevgisini size sunmak istese de bu onun için bir hayat dersi olarak gözüküyor arkadaşlar. Şu kısmı da okumak istedim. Bakın ileri geri kartımız. Dediğim gibi burada arkadaşlar aileden çok fazla rehberlik alınabilir ve bir çatışma var. Bu kişinin kendi içinde büyük bir çatışma var. Sizin olursa çok büyük bir başarı olacağını bilmesine rağmen bunu, evet bakın burada bir kırık kalp. Burada bir statüko farklılığı, yin yang. Arkadaşlar çok yoğun bir ruh eşi bağlantısı olduğunu düşünüyor ama arada başka insanlar olabilir. Düşmanlıklar kartı da geldi. Yani bu kişilerden korktuğu için ve maddi anlamda da kendini yeterli görmediği için bu kişinin eli kolu bağlı. <laughs> Kendi cevabını kendi, yani cümlemi bitirmeme izin vermeden cümlemi tamamlattı kendisi. Teşekkür ediyorum beni yormadığı için. Yani üzgünüm, bugün böyle bir açılım oldu. Tabii enerjiler değişkendir arkadaşlar. Biz anın enerjilerini okuyoruz. Ne zaman dinliyorsanız zamansız bir zamanlara da niyet alıyorum ama şu anda da bu şekilde bırakmam gerektiğini hissediyorum açıkçası. Çok fazla zorlayıp olumlu bir cevap alma niyetinde de değilim. Ama şöyle bir şey yapacağım şimdi sizin için. Hemen kartlarımı alayım. Sizin için bir mesaj alacağım arkadaşlar. Şöyle bir mesaj alacağım. Yani bu kişiye bu kadar takılmalı mısınız acaba? Henüz yolun başındasınız madem. Oh, sizin için bir mesaj istiyorum arkadaşlar. Bakın. Bir yolculuk, bir yolculuğa çıkmalısınız. Yeni bir yolculuk olabilir, yeni bir yol olabilir, bir seyahat olabilir. Bakın kutsal mabet, kutsal tapınak kartı, gizli motivasyonlar. Yani burada sizin bu alanda aslında kendinize bir mabet yaratmanız gerektiğini düşünüyorum. Dönüşüm tarotlarımdan dolayı. Evet arkadaşlar, bir aydınlanma yolculuğu bu. Bir ruhsal yolculuk bu. Sanki kendi ruh ailenizden olan insanlarla daha çok diyalog halinde olmalısınız. Ve cennetin kapıları. Ay arkadaşlar çok güzel. Kutsal tapınak ve cennetin kapıları geldi. İnanmıyorum gerçekten. Şahane. Şahane. Adalet de şöyle dursun. Siz bu hani perspektiften bakan birisi değilsiniz. Sizin bu manevi yolculuğunuz arkadaşlar büyük bir yolculuk. Bakın bu kişiye çok fazla merhamet duyuyor ve kendinize ve ona zarar veriyor olabilirsiniz. Özellikle parasal konularla alakalı.
O kişinin de kendi kendini kabullenmeyi öğrenmesi gerekiyor ve sizin bütün yaşamınız ve size sunulanlar için minnettar olmanız gerekiyor. Çünkü size çok ciddi manevi öğretiler sunuluyor. Çok özel bir ruhsunuz. Konu farklı bir noktaya evrildi biliyorum ama sizin için mesaj almakta içimden geldi. Çok güzel bir ruhsunuz. Bunun kıymetini bilin. Bu kişinin bu durumu hak edip hak etmediğini bir gözden geçirin derim ben. Arkadaşlar tabii ki kimlerle uyumlandıysak. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Abone olursanız, beğenir, paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.